Evet, bugün yirmi beş Şubat iki bin yirmi üç, depremin yirminci günü ve köyleri dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi de Şallıuşağı'na gidiyoruz. Şallıuşağı Pazarcık ilçesine bağlı bir köy. Hemen Gölbaşı'na giderken solda, yani Pazarcık'a yaklaşık on beş kilometre çıktıktan sonra solda kalıyor. Evet, Şallıuşağı'nda evler görebildiğimiz kadarıyla ayakta sağlam. Zaten yeni yapılara benziyorlar. Sanki yeni bir köymüş gibi. Öyle bir görüntü var. Hem yolun sağında hem solunda yapılar var.
Şu ana kadar bizim görebildiğimiz yıkılmış ya da duvarları dökülmüş bir yapı yok. Çok büyük bir köye benziyor. Birilerini görürsek köy hakkında biraz bilgi alırız. İnsanlar evlerinde görünüyor. Evet. Gençler var burada. Onlarla konuşacağız. Merhaba gençler. Nasılsınız?
İyidir siz?
Sağ olun. Vallahi o kadar köye uğradık. Hiç bu kadar genci bir arada görememiştik. O yüzden sizleri gördük, mutlu olduk. Ee, Şallıuşağı burası değil mi?
Evet.
Kaç haneli bir köy burası hocam?
Şu anda mı?
Evet, yani yo yo toplam kaç ev var burada?
Toplam üç yüz dört yüz ev var.
üç yüz dört yüz ev var. Büyük bir köye benziyor, evet. E, dolu mu evlerin tamamı yoksa bir kısmı mı?
Bir kısmı dolu.
Bir kısmı dolu.
Çoğu yurt dışında.
Çoğu yurt dışında. Yıkılan bina hiç biz rastlamadık.
Yok, hasar gören var ama yıkılan yok.
Yıkılan yok. Çok iyi. Çok iyi. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, biz yani ilk defa bir köyde bu kadar genci bir arada gördük gerçekten. Burada yıkılan bina yok. Yaklaşık dört yüz haneli bir köy olduğu söyleniyor. Çünkü çok büyük bir köye benziyor. Büyük bir bölümü yurt dışında yaşıyor.
Evet, aslında bu günkü bu köyleri göstermemizin bir nedeni de e, tamam e, fay hattının geçtiği noktalar filan olmayabilir, farklı etkenler de etmenler de olabilir ama e, sağlam yapılar e, depreme dayanabiliyor. Yani bunu biz hem Pazarcık ilçe merkezinde, hem gezdiğimiz, dolaştığımız köylerde, hem Gölbaşı'nda, hem Dulkadiroğlu köylerinde, hem Türkoğlu köylerinde, hem e, Çağlayancerit köylerinde gördük, gözlemledik, deneyimledik, sizlere de gösterdik. Yani o yüzden aslında bugün gittiğimiz Kizirli, Haydarlı ve Şallıuşağı köylerindeki bu durum e, bize herhalde bir şeyleri gösteriyor. Yani yapıların sağlam yapılması, e, temellerinin sağlam oluşturulması, kolonlarının e, gereken özen ve ehemmiyetle yapılması yapıları koruyor. Duvarlar çatlayabilir, patlayabilir. En azından yapının ayakta kalmasını sağlıyor. Uzman değiliz. Uzmanların görüşleri bu noktada e, vardır. Dile getiriyorlar ama bizim en azından gezdiğimiz bu köylerdeki görüntüleri muhtemelen kendileri de izlemiş olabilirler. Ve kendilerinin de argümanlarını destekleyen görüntülerdir diye düşünüyoruz. Evet, diğer mahalle, yukarı mahalleye gidemeyeceğim. Döneceğim. Şallıuşağı'nı gördünüz. Ee, genelde burada evler öyle. Hasarlı evler var ama yıkılan ev yok. Can kaybı yok köyde. Ee, orada iş makinesi kayayı oyuyor. Muhtemelen orada da yeni bir evin inşasına başlanacak. Burada evlerin büyük bir bölümü belli ki yeni yapılmış. Yine yeni yapılan, yapılacak olan evler için alanlar açılmış, oluşturulmuş. Bunlar da bu depremden sonra muhtemelen çok daha sağlıklı yapılacaktır. Yani daha öncekilere oranla biraz daha özen gösterilecektir bu yıkım görüldükten sonra. Şallıuşağı'ndan da bizim aktaracaklarımız bunlardı. Biraz yolu ve doğayı göstererek bu videoyu da tamamlayacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.